Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım bugün ve ee, P U B G oynuyorum arkadaşlar. P U B G Mobile. Evet, yani oyuna başladık işte arkadaşlar. Yani şunu alalım. Bir de şunu da alalım arkadaşlar, onlar lazım oluyor. Yani anlarsınız ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben e, oyunda başladım, birazcık gelişeyim dedim. E, ondan sonra videosunu çekmeye başlayayım dedim. Ve öyle yaptık. Neyse şimdi bunu alalım. E, silahların isimlerini tamam hatırlayamadığım için arkadaşlar e, şey dedim, bunu, bunu dedim bu arada. İsmini hatırlamıyorum gerçekten ama. Heh, Bizon. Hatırladım şimdi. Şimdi mi aklına geliyor geri zekalı dediğiniz diğer gibi. Neyse o bir saniye. Yani yok, şimdilik gerek yok. Aklıma şey geldi arkadaşlar. Söylemeyeceğim. Şimdi oyun güzel oyun. Ee, de değişik modları var. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Ve ben de şimdi atladığım yerde Mylta arkadaşlar. Oyunda değişik haritalar var. Erangel, Miramar, Sanhok, Sanhok veya öyle bir şey, ne öyle okunuyor herhalde. Ee, başka Karakin vardı bir de arka. Ya buranın kartı yok. Kartını aldım mı ben buranın? Of, çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Oranın, oranın ben kartını almış mıydım ki ya? Hatırlamıyorum kartını aldığımda. E başka bir şey yok mu? Sadece bu kadar mı? Abi sadece Groza mı? Bir de altmış mermi. Sadece. Yok artık ya. Arkadaşlar yetmiyor mu dedi, diyorsunuz diyorsunuz belki ama yani az gerçekten de. Ha, güzel. Şurada aha ses var. Arkamda mı? Nerede bot? Tamam. İndi. Düşer o büyük ihtimalle. Ee, şimdi şurada şuralarda mermileri olacaktı bunun ama evet burada var. Orada yoktu galiba. Burada da var. Tamam. Bu kadar yeterli. Orada birisi mi vardı? Ben böyle gördüm. Bizim düşürdüğümüz adam daha ölmedi mi? Ölmesi lazım şimdi ama ya harbi kolsuzum ya. Arkadaşlar.
Oyun, oyunu oynama, oynayıp, oyunu oynayıp e, videosunu çekmeye hazırmışım gibi geliyor ama kolsuzum yani. Gerçekten aşırı kolsuzum ben. Burada başka bir şey yok. Bunu alalım. Ee, oyunda bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bakın şu en üstteki paraları görüyor musunuz arkadaşlar? yedi tane yazıyor dükkan jetonu. İşte arkadaşlar onlardan e, buralara gelip böyle alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde ben şu anda neredeyse hiçbir şey alamıyorum. Sadece mermi alsam mı diye düşünüyorum. Mermi alayım. Satın aldı. iki yüz kırk mı oldu Allah? Tamam. Şarjörünü çıkarttığımızda iki yüz on olur. Herhalde yani. Olmadı. Demek ki aha. Ya altı x falan sanıyorum ben de ya. Bu arada ses geldi. Ben bunu şarjörünü çıkarmamış. Tamam, iki yüz kaldı şimdi. Niye tekli? Ben tekliye falan almadım arkadaşlar. Neyse ya, bu kadar loot yaptığımız yeter galiba. Ama gerçi bir M dört falan bulalım ya. Arkadaşlar ben bir loot yapıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar. <clears throat> Geri geldim. Ee, M dördü bu arada yerdeki lootlardan bulmadım arkadaşlar. Dükkandan satın aldım. Şimdi e, şurada buggy var. Onun yanına doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir Kung Fu Panda ekmeği de yiyelim. Güzel oluyor. İşe yarıyor valla. Evet, buggy'ye geldik. Şöyle binelim. E, ne tarafa doğru gitsek? Milita'nın yakınındaki şeye doğru gidelim mi? Bizim arkadaş oraya atlamıştı sanırım. Ama oraya atlamamış da olabilir. Şöyle şurada hemen. Bakalım. Arkadaşlar bu arada sonradan geliyorum. Çünkü yani burada böyle çatışmalar falan kopuyor. Bir sonraki videoda isterseniz buraya atlayabilirim. Molotof alamıyorum. Bir saniye. Ses var gibi. Evet. Allah.
Kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada gerçekten harbi korktum. Of. Loot'u oha. Abi sen ne yaptın? Şunu at. Ee, sonra sis at. Başka atılacak ne var abi ya? Ben bir ayar, ayar çekeyim şuraya. Arkadaşlar <laughs> sesim kısılıyor. <laughs> Şimdi Milta'ya tekrardan geri dönüp e, şey alacağım. E, oha, oradan nasıl geçti ama? Çok havliyim be. E, neyse arkadaşlar. Şimdi şurada hani bir mağaza vardı ya. Hemen şurada arkadaşlar. Oradan bir üçüncü seviye çanta alacağım. Para buldum arkadaşlar. Zenginim artık. kırk yedi tane var. Öbür şeyden. Bunları alma işte şimdi. Ben niye çantaya girdim ki? Her neyse şimdi e, nerede? Heh, satın al. Of sonunda ya. Sonunda. Şu gereksiz olan bir şey varsa onları da bırakayım diyecektim, yok. E, alabileceğimiz bir keskin nişancı var mı bu arada? Keskin nişancı yok ya. Tüh. Orada kar, kar doksan sekiz falan da satmıyorlar. Sinirim bozuldu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yapıya tekrardan gidip e, şey yapacağım. Orada lootlanacağım. Arkadaşlar şimdi e, yapacağımı yaptım ve e, şimdi araba kullanmayacağım çünkü alan daraldı ve karşımdan sesler mi geliyor? Evet anam. Bizim adam düştü. İmdat diyor. Ama yetişemeyiz büyük ihtimalle. Ama intikamını alabilirim arkadaşlar. Şu Groza'yla <laughs> Groza'yla yürüyeyim de. Ve bizim adamı öldürdüler. E, arkamdan da sesler geliyor ama şu an ona bakmıyorum. Şu iki numaranın öldürüldüğü yere doğru gidecek olursak. O araç var.
Süre de kısaldı arkadaşlar bu arada, yani alan da daraldı baya. Şöyle bakıyorum şu anda. Şu, aha gördüm. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar, ne güzel gidiyor. Şeyi de var. Ben onu bir yerde yakalayacağım. Aha geliyor. Geliyor, bana doğru geliyor. Oha. Oo. Orada oha. Üç kişi mi lan bunlar? Bir saniye arkadaşlar. Şimdi arkamdan bir ses geldi. O bir kişi. O zaman bunlar da üç kişi ise. Hayda, arada kalacağım. Şu evlere geçebilirsem geçmeye çalışayım. Tamam, onlar üç kişi orada ilerliyorlar. Desek. Aha, birisi sıktı. Beni gördü mü bunlar? Oğlum beni görmüşler lan. Abi gelin alın beni direkt ya. Zaten lootum çok iyi de değil. Gelin alın beni direkt. Oo güzel, yeni alanın içindeyiz en azından. Ve karşımda şu anda dört kişi var. Biri tek. Üçü de takım. İkisi orada ilerliyor. Aha, bir şeyler oluyor orada. Tamam. Aa, karşımda üç kişi kaldı. Abi bu oyunu alamam büyük ihtimalle ama yani alırsam da çok iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar ölümümü göstermedim. Ya çok iyi gidiyordum. Herif arkamdan geldi arkadaşlar ya. Nasıl olduğunu anlatayım mı? Ölümümü göreme göremeyeceğim büyük ihtimalle. Göstermeyecek yani. Arkadaşlar şu an titriyorum bu arada. <laughs> Ölümün nereden geldiğini anlayamadım bir de. <clears throat> Ben iki adam düşürdüm. Sonra arkamdan bir tane adam vardı. Yani yine takım arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, o adam geldi beni A V M ile vurdu. Ya diyorum içimden de böyle hadi çatışma başlasın böyle. Keşke videoya alsaydım ya. Niye, niye videoya almadım bilmiyorum. Çok özür diliyorum. Neyse arkadaşlar, bir, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine P U B G videosu gelmesi istiyorsanız bir videoya güzel bir like gelsin. Abone olursanız da sevinirim. Ee, yani bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.